Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. K F C ile Pizza Hut markalarının Türkiye bayiliklerini üstlenen İş Gıda yedi nokta yedi milyar liralık borç nedeniyle konkordato ilan ettiğini açıklamıştı. Bünyesinde yedi bini aşkın işçinin çalıştığı İş Gıda'nın konkordato ilanının ardından işçilerse işsiz kaldılar. Hem işçilerle yaşadıklarını konuşacağız. Bu süreçte neler yaşandığını konuşacağız. Bu sürece ilişkin ne yapmayı düşündüklerini soracağız. Hem de meselenin hukuki boyutlarını da konuşacağız. Öncelikle konuğumuz K F C işçisi Orhan Sarıateş. Orhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kaç yıldır K F C'de çalışıyorsunuz?
yirmi yıldır K F C'de çalışıyorum.
yirmi yıldır, epey uzun bir zaman.
Evet, yirmi. Evet, yirmi bir.
Evet. Peki e, nasıldı çalışma koşullarınız? Önce oradan başlayalım, sonra son sürece geleceğiz. Yani çalışma koşullarınız nasıldı? Ücretleriniz nasıldı? Nasıl bir çalışma ortamı vardı?
Ya ben işe başladığımda ekip üyesi olarak başladım. Kademeleri var. Ee, asgari ücret alıyordum. Daha sonra vardiya müdürü oldum. Sonra da restoran müdürü oldum. Bu süreçlerin hepsinin maaşları farklı farklı tabii. Ee, başladığım süreçte e, yani hani geçinebiliyorduk. E, maaş bizi geçindirebiliyordu. Sonra işte yaş ilerledikçe evlendim. İşte bir şeylere sahip olmak istedim ama bu son süreçte hem ekonomik krizler hem de şirketin bize bu e, uyguladığı ani işten çıkış politikasıyla işsiz kaldık. E, zor durumdayız. E, yirmi yıllık tazminatım, yıllık izinlerim, e, ben ve arkadaşlarımın hepsi dahil buna yani.
Evet. E, peki kaç saat çalışıyordunuz?
Günde normal şartlarda yedi buçuk saat artı yemek molası var yarım saat, hı hı. sekiz saat ama bu e, yöneticiler için yani hani ben restoran müdürüydüm.
Evet.
Bu benim için geçerli değildi. Saatimiz yoktu.
Saatiniz yok. Bu ucu açık. Yani olumsuz anlamda ucu açık galiba, değil mi?
Aynen öyle, evet. Evet, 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 evet. Yani bir problem çıkar, restorandan çıkamazsın. Ürün gelir, restorandan çıkamazsın. Özellikle bu son süreçte bunu daha sık yaşadık. Gece saat beşte ürün geliyor. E, gidip onu teslim almak zorundasın.
Peki e, bunun ücretini alıyor muydunuz?
Hayır, kesinlikle restoran müdürleri yani yöneticiler, vardiya müdürü ve restoran müdürleri herhangi bir ek ücret almıyordu bu durum karşısında.
Hmm. E, peki e, süreç nasıl gelişti, oraya gelelim.
Ya süreç aslında şirketin kendi bünyesinde lojistiği kurması, işte İş Ekspres var, kurye bölümünün onu kurması, iş tekniği kurması vesaire. Bu süreçlerin hepsinin yavaş yavaş e, yani e, nasıl diyeyim soğumasına, bu süreçlerin böyle gerilemesine sebep oldu. E, biz bu şekilde yavaş yavaş anlamaya başladık ama sürecin bu kadar böyle hani resmen iflasa gidecek e, bir olay olduğunu anlayamadık açıkçası. E, dolayısıyla e, yani sorunlar yumağa başladı bu ayın otuz birinden sonra. Çünkü Ocak ayı maaşını kimse alamadı. Herkes mağdur.
Evet. E, peki süreç nasıl işletildi? Yani peki bir konkordato ilanı oldu. E, size nasıl açıklandı? Nasıl haberiniz oldu? Bir anda geldiler ve kapatıyoruz restoranı mı dediler. Nasıl oldu?
E, resmen öyle oldu. Biz Ocak ayının, ben yani restoran olarak Ocak ayının on yedisine kadar çalıştım. Sonraki süreçte elimize kalan malzemeleri e, A V M'lere gönderdik. Çünkü A V M'ler niye? E, şirket onları açık tutmak zorundaydı. Tabii sözleşmeleri gereği, yoksa ceza yiyeceklerdi. Bundan dolayı biz ürünlerimizi başka restoranlara gönderdik. E, on yedisinden ayın otuz birine kadar da bize idari izin e, kullanın dediler. Formlarımızı doldurduk, sisteme yükledik. E, ayın beşi geldiğinde maaşlarımız yatmadı.
E, biz durumu açıkçası ayın beşinden sonra daha ciddi kavradık.
Evet. Peki e, irtibatlanmak istediniz mi, konuşmak istediniz mi?
Tabii biz mesela e, geçen hafta şirketin önünde, İş Gıda'nın önünde bir eylem yaptık. Orada sesimizi duyurmaya çalıştık. Yani hani üç tane talebimiz vardı. Bizim maaşlarımız ödensin, tazminatlarımız ödensin ve bu belirsizlik ortadan kalksın.
Evet. Yani şöyle e, eyleme gelmeden önce e, restoran kapatılacağı zaman ücretiniz ilk ödenmediğinde e, görüşebildiniz mi yetkili müdürlerle?
Yok, e, ayın ortasında patronumuz İlkem Şahin var. O bizimle bir Zoom üzerinden toplantı gerçekleştirdi. Pizza Hut ve K F C restoran müdürleri, operasyon müdürlerinin hepsinin dahil olduğu bir toplantı. Bu toplantıda işte maddi durumun hani bu şekilde gelmesinin sebebinin Yum olduğunu, yani Amerika'nın olduğunu patron bize iletti. İşte mücadele vereceğini, elimden geleni yapacağımı bu şekilde söylemlerde bulundu ama e, bomboş.
Evet. Peki e, biz bir aileyiz de demiştir belki o toplantıda.
Evet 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 ben çocuklarımın işte nafakasını buraya koydum.
<laughs>
Bu kadar da kendini acındırdı bize.
Evet.
Biz de biraz yavaşladık, eylem yapmadık. Dolayısıyla ayın beşinden sonra her şeyimizi planladık.
Çalışırken de neler gözlemliyordunuz?
Tabii sirkülasyon oluyor ama işte e, daha çok dediğiniz gibi öğrenciler. Öğrenciler yaz döneminde gelip çalışıyor. Sonbahar olduğunda çıkıp gidiyorlar. E, bu da bize bir iş yükü e, oluyor. Niye? Çünkü e, yazın on kişiyle çalışıyorsun. Kışın daha fazla iş oluyor. Daha fazla personel olması gerekiyor. E, kimse yok.
Ama personel alınmıyor mu?
Tabii personel yok çünkü başvuru yok. Neden? Çünkü bir zaman yol paramız vardı. Yol paraları kaldırıldı. Tabii yani iki bin yirmiden sonra yol paralarımız kaldırıldı bizim. Dolayısıyla insanlar hem yol parası verip hem de gelip asgari ücretle çalışmıyorlar. Bu büyük bir problem. E, bu da iş yükü olarak restorandaki yöneticilere e, yansıyor. Dolayısıyla bir hani giriş çıkış saatleri belli olmuyor.
Evet. E, peki diğer illerdeki çalışanlarla haberleştiniz mi?
Tabii diğer illerdeki arkadaşlarımız işte Ankara'da bir eylem yapıldı. Bayağı bir ses getirdi. İzmir'de, e, Antep'te, işte Kocaeli'de, Sakarya'da, Sakarya'da evet.
Kocaeli'de galiba bir, ha, değil mi?
Aha.
Sakarya'da mıydı?
E, biz de ayın on üçünde yani Perşembe günü Kadıköy'de meydanda, daha doğrusu Altı Yol bir eylem planlıyoruz.
Evet. E, siz bir eylem zaten yaptınız İstanbul'da.
İki tane yaptık. Bir tanesi İş Plaza'nın önünde.
Hı hı.
Orada yaptık. Bir tane de işte Cevahir A V M'nin önünde.
Evet. E, oraya katılımlar da kuvvetliydi sanki, değil mi? Bizim izleyebildiğimiz kadar.
Evet evet evet. Ya aslında biz böyle birdenbire böyle bir olayın içine düştüğümüz için çok örgütlü değiliz. Sendika nedir kimse bilmiyor. İşte iletişim kuracağımız insanlar kim? Nasıl muhataplar buluruz? Ee, o, açıkçası çok acemiydik. Yavaş yavaş sizin de katılımınızla <laughs> bir şeyler olacak.
Evet. Peki tam olarak onu soracaktım ben şimdi. E, sendikalı değildiniz zaten.
Değil, evet.
E, peki ama şimdi yirmi yıldır burada çalışıyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla hiç bu yirmi yıl içerisinde yani sendikayla yüz yüze gelmediniz mi? Ya da siz ya sendikalı olmak diye bir şey var. E, nedir bu sendika diye siz arayışa geçmediniz mi?
Ee, kendi açımdan ben hiç arayışa geçmedim. Niye? Çünkü sürekli hani tamam burada çalışıyorum ama günün birinde ben çıkıp gideceğim. Dolayısıyla bir sendikaya ha üye olmak e, aklımın ucundan belki geçmedi. Ee, ama işte sendikalar mesela e, DİSK'ten bazı arkadaşlarımız restoranlara gidip işte üye olun, e, birlikte mücadele edelim demiş ama o bize iletilmedi tabii o talepler. Çünkü restoran restoran gezilmiş bu e, olaylar diyeyim. Dolayısıyla ben şey olmadım yani sendikaya üye olmadım. Keşke olsaydım.
Ne siz karşılaştınız, ne sendika sizi buldu, ne siz sendikayı buldunuz.
Evet, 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 evet. Çünkü biz evet yani şöyle bir şey var. Başımızı önümüze eğip işimize gidip geliyorduk. Şirketin çıkarlarını koruyorduk. Bir tane lamba açık kalsa biz diyorduk işte lamba boşuna açık kalmasın, kapatalım. Su açık kalsa aynı şekilde. Yani hani bizim gösterdiğimiz bu özveriyi şirket çalışanları böyle karşımıza çıkıp bize demediler ki evet sizin hakkınız var, şu tarihte öderiz demediler. Dolayısıyla zor durumdayız.
Peki şimdi olduğunuz yerden dönüp bakınca şirketin çıkarlarını koruyordum dediniz.
Evet.
Ee, şu an ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya ben çalıştığım her işte ne olursa olsun ben yine çalıştığım kuruma e, bağlılığım gereği ben yine işimi yapardım yani. Ama hani süreç böyle olursa tabii en başından <laughs> sendikalı olurum.
Değil mi? Yani ama bir yandan kendi haklarınızı da korumanız gerekiyormuş demek ki.
Tabii tabii tabii. tabii. Hayır, bizim haklarımız e, şirketin, yani büyük bir şirket burası. Ben K F C'de işe başladım. Ben İş Gıda'da işe başlamadım. Bizim e, çalıştığım süre boyunca dört tane patronumuz oldu. Birisi Süzerler grubu, birisi Yum, direkt Amerika, birisi Abraj grubu Katarlar ve en sonunda e, İş Gıda.
Siz aslında bu yirmi yılda e, o değişimleri de gördünüz.
Tabii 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 gördüm. Biz e, bütün haklarımızla şirketlere devrediliyoruz.
Siz İş Gıda'dan daha eskisiniz o zaman K F C'de.
Tabii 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 aynen öyle. Benim gibi çok arkadaşım var. E, herkes de bu süreçte çok mağdur. E, örneğin iki arkadaşım, yani evli olanlar var. E, kadın hamile. E, İkisi de aynı şirkette çalışıyorlar. Şimdi ikisi de bir anda işsiz kaldı. Dolayısıyla yani hani nasıl geçineceklerini düşünüyorlar onlar. Öyle bir problem var yani.
Evet. Peki e, şimdi az önce kaldığımız yerden sorayım. E, başka çalışanlara da sendikalı olmaları gerektiğini söyler misiniz? Böyle düşünüyor musunuz?
Tabii söylerim. Evet söylerim ki ben de bu süreçte gittim. Dev Turizm Sendikası'na üye oldum. E, devletten çok, evet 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 evet.
Üye oldunuz hemen. Hı hı. Güzel.
Evet.
E, bundan sonraki iş yerlerinde o zaman e, doğrudan sendikayı soracaksınızdır diye anlıyoruz.
Aynen öyle, evet.
Oturup bir araya geldiğinizde ne konuştunuz? Yani böyle olmaz dediniz, tamam. E, peki ama bir yol haritası çizdiniz mi? E, ne, ne yapabileceksiniz?
Ya e, eylemlerimizi sürdüreceğiz. E, bir karar aldık bugün DİSK'te. İşte İş Holding'in önüne gidip çadır da kuracağız. E, bu konuda DİSK bize yardımcı olacak. E, sürecek eylemlerimiz e, böyle devam edeceğiz yani. Çünkü yani hani eylem yapmazsak, birleşmezsek e, hakkımızı alacağımızı düşünmüyorum ben. Dolayısıyla örgütlü bir şekilde bu mücadeleyi devam ettireceğiz.
Bir direniş başlatacaksınız yani.
Evet, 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 evet.
Şimdi sizin eylemlerde söylediğiniz e, güzel bir e, slogana da çevirdiniz bunu. Yalıyı sat, alacağımızı öde diyorsunuz.
Evet, evet.
Bu yalıda payınız olduğunu düşünüyor musunuz?
Emeğimiz var. Herkesin, herkesin emeği var o yalda. Yani böyle ben yalı aldım, ben başka bir fabrika aldım, siz bundan e, pay alamazsınız diye bir şey yok. Onlar bizim hakkımız. E, hakkımızı söke söke alacağız böyle bu eylemlerle.
Evet. Peki bir kez daha taleplerinizi sizden dinleyelim. Nedir sizin acil talepleriniz?
Bizim acil taleplerimiz öncelikle bizim acil taleplerimiz öncelikle Ocak ayı maaşının yatırılması, kıdem ve tazminatlarımızın da ödenmesi.
Evet. Bu, bu iki talep en acil öncelikli.
Taleplerimiz bu yani. Aynen, evet, en acili bunlar.
Hı hı.
Dolayısıyla yani hani bir de e, bizi işten çıkartmadılar henüz. Kimse iş de arayamıyor. Çünkü başka bir yerde işe başlarsan buradaki haklarından feragat etmiş oluyorsun. Dolayısıyla e, hareket edemiyor ki arkadaşlarımız.
E, taleplerimiz bunlar.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum ben vakit ayırıp geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
E, sürecinizde kolaylıklar diliyorum. Biz de yakından takip etmeye devam edeceğiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, süreçte neler yaşandı? Bundan sonra ne olacak? Bu kadar e, işçi işsiz kaldı diyoruz ama e, nedir hukuki hakları? Biraz bugün bunları konuşmak istiyoruz. Konuğumuz Avukat Osman Zeki Erdoğan. Osman Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Zeliş Hanım.
Şimdi öncelikle şöyle başlayalım isterim ben. Bize kısaca konkordato nedir? Bunu bir anlatır mısınız?
Konkordato borçlunun, bu bir şirket de olabilir. Yasaya göre bakılırsa bir gerçek kişi de olur ama hayatta gerçek kişi olmuyor. Yani bir işçinin konkordato ilan ettiğine denk gelmiyoruz. Maliyeti olan bir şey çünkü. Genelde borçlu şirketlerin sermaye gruplarının borçlarını ödeyemediği durumlarda iflas tehlikesi altındaysa borcunu ödeyebilmek veya iflastan kurtulabilmek için borçlarını vadeye yaydığı veya tenzilat, indirim aldığı bir kurum. Açtığında borçları yeniden yapılandırmak istiyor, sürece yayıyor. Evet.
Evet. İş Gıda'nın bu ilanından sonra işçi alacakları ne olacak?
yirmi sekiz Ocak tarihinde İstanbul Anadolu Bir Asliye Ticaret Mahkemesi'nde bir konkordato başvurusu yapılmış. Bu başvuru üzerine geçici mühlet verilmiş. Konkordato'da bir böyle bir dönem var. üç aylık bir geçici süreyle komiserler atanmış ve bu da dört Şubat'ta Basın İlan Kurumu tarafından ilan edilmiş. Şimdi şu an böyle bir sürecin içindeyiz. Bu süreç içerisinde işçilerin yaşadığı sorunların başında üç tane temel sorun var. Birincisi, işçilerin ağırlıklı çoğunluğu Ocak ücretlerini henüz alamamış. Vadesi gelmiş ama ücretlerini alamamışlar. Şimdi işçilerin en acil talepleri Ocak ayı ücretlerinin şayet bu şirket bir konkordato ilan etmişse, buna başvurmuşsa ücret garanti fonu tarafından karşılanması. Bunun için de işçi alacak belgesinin komiser tarafından onaylanması lazım ve işçilerin de İşkur'a başvuru yapması lazım. Şimdi burada bir sorunla karşılaşıyor işçiler. Şimdi Anayasa madde elli beş diyor ki devlet işçilerin adil bir ücret almasını gereği için üzerine gelen her şeyi yapmak zorundadır. Buna sosyal yardımlar da dahildir diyor. Ama Ücret Garanti Fonu yönetmeliğinde maalesef bir madde koymuşlar ve demişler ki kesin mühletten bahsediliyor. Kesin mühlet olmadan Ücret Garanti Fonu'ndan yararlanamaz diye bir yorum da var. İşkur'un bazı kurumları tarafından bu oluyor. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Diyoruz ki İcra İflas Kanunu madde iki yüz seksen sekiz açık. Geçici mühlet kesin mühletin sonucunu doğurur. Bir geçici mühlet oluşmuşsa işçi artık Ücret Garanti Fonu'ndan son bir yıl içerisinde orada çalışan bir işçi üç aylık ücreti kadar net ücretini Ücret Garanti Fonu'ndan alması gerekir. Şimdi bunun için acilen buradan çağrımız, izleyicilerimiz de dinliyor. Artı yetkililere de bir çağrıda bulunuyoruz. Türkiye İş Kurumu yetkililerine, S G K yetkililerine, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, bunların daha üst bölümüne de çağrıda bulunuyoruz. İşçilerin Ocak ayı ücretlerinin ödenmesi için gereken adımları atsınlar. Bu Ücret Garanti Fonu yönetmeliğindeki kafa karıştıran, işçi aleyhine yorumlanan madde uygulanmasın. Geçici mühlet de bunun kapsamına alınsın. Sadece ücretler değil, kıdem tazminatları, fazla mesailer, diğer hak ve alacakların da ihbar da dahil olmak üzere Ücret Garanti Fonu'ndan karşılanması lazım. Bu birdi. İki, İşçilerin şu anda siz de biraz önce söylediniz, iş yerleri kapanmış. İşçiler fiili olarak işten çıkartılmış. İşveren eylemli olarak işçileri işten çıkartmış. Demek ki aslında bir iş akdinin feshi oluşmuş. Feshe bağlı alacaklar var. Bunlar da kıdem, ihbar ve yıllık ücretli izin alacakları. Bunlar aslında doğmuş ama maalesef işveren halen daha sigortalarının çıkış işlemlerini yapmamış. İşçiler orada S G K'lı gözüküyor, sigortalı gözüküyor. Hem ücretlerini alamıyorlar, hem iş yerlerinin önünde işten çıkartılmışlar. Bir iş ortamı sağlanmıyor işçilere. Böyle bir belirsizlikle karşı karşıya bırakılmış. Yasada da şöyle bir durum var. Bir işletmenin konkordato ilan etmesi işçiye haklı nedenle iş akdini feshetme hakkını vermiyor. Bir kere bunu bilelim. Yani işçiler konkordato ilan edildi diye işlerini bırakmış değil. İşveren işçilerin iş akdini feshetmiş. Durum bu. Ee, bunun da bir an önce açıklığa çıkartılması lazım. İşçilerin S G K kayıtlarıyla ilgili gerekli sorumluların, müfettişlerin, komiserlerin inceleme yapması ve burada da işçi lehine bir çözüm bulması gerekiyor. Ki işçiler çıkıp yeni bir iş başvurusu yaptığı zaman da yeni işverenler diyor ki ama sen başka yerde sigortalı çalışıyorsun. Şimdi bu kış kıyamet zamanında bu işçi hayatını nasıl geçirecek çalışmadan, bu belirsizliğin de çözülmesi gerekiyor.
Evet. Peki şimdi e, İlkem Şahin, bu İş Gıda'nın e, sahibi, İlkem Şahin'in şahsi mal varlığını icra yoluyla ucuza satar diye bir e, yorum var. Böyle tahminler de var. E, bunu yapabilir mi? Bu durumda işçi alacakları ne olur?
Şimdi bu geçici mühlet süresi konkordato başvurusunda İlkem Şahin kendi adına da bir başvuruda bulunmuş. Yani benim dosyadan öğrendiğim, bildiğim bu şekilde onun adına da bir başvuru var.
Bu durumda süreç nasıl değişir?
Bu durumda da şimdi zaten e, şirketlerin mal varlığının olması başka bir şey, gerçek kişilerin mal varlığının olması başka bir şey. Maalesef bu şekilde gidiyor ve e, yöneticiler, şirket hissedarları kamu borçlarından dolayı, S G K vergi borçlarından dolayı bir sorumlulukları olsa da şahsi mülkleriyle işçilere karşı bir sorumlu olmuyor. Şimdi burada şunu da söylemek lazım o zaman. Yani çok doğru bir soru ve hemen bağlamamız gereken bir yer var. Bankalar da birisi para yatırdığı zaman da bu paranın belli bir miktarı devlet güvencesindedir. Bir finansal kiralama sözleşmesi yapıldığı zaman finansal kiralayan hakkını özel yasalarla güvence altına alır. Devlet sigorta, vergi borçlarını öncelikli olarak güvenceye alır. Ama bir işçi iş kazası geçirmeyi, iş cinayetlerinde yaşamını yitirmeyi göze alarak çalışır, didinir, ücretini bile alamaz ama ücretinin bir garantisi yoktur. Bizim buradaki önerimiz, iş hukukçularının da önerisi şudur. Nasıl S G K vergi borçlarından dolayı devlet öncelikle kendi alacağını alabiliyorsa, işçilerin ücret alacağından dolayı da işçilerin ücretini ödemeli, halefiyet ilkesi gereği de sermaye gruplarına, şirketlere geri rücu etmelidir. Hem ücretlerini hem de diğer alacaklarını ödemelidir. Yani bunun bir çözümünü nasıl diğer kapitalist işletmelere, bankalara, tacirlere sağlayabiliyorsa işçiler için de sağlaması gerek.
Evet. E, peki süreç bundan sonra nasıl devam edecek İş Gıda'daki işçiler için? Yani şimdi dilekçeler veriliyor, bunları biliyoruz. Ama hukuki olarak nasıl devam edecek? Önce onu soruyorum.
Şimdi bir, Bir sürecin hukuki olarak devam edebilmesi için işçilerin takip ya da dava açması gerekiyor. Konkordato başvurusundan önceki son bir yıl içerisinde doğmuş olan hak ve alacaklar imtiyazlı hak ve alacaklardır deniliyor. Şimdi bu imtiyaz denildiği zaman işçiler de sanıyor ki biz her şeyin önündeyiz. Maalesef her şeyin önünde değiller. Öncelikle rehinli alacaklar geliyor. Hani o bankalara kredi veriyor ama o krediler karşılığında ipotekler alıyor. Şimdi öncelikli bunlar. Gayrimenkulün aynından kaynaklanan amme alacakları, bunlar öncelikli. Konkordato komiserlerinin ödemeleri, bunlar öncelikli. Onlardan sonra bir alacak kalmadığı zaman da adi alacaklar arasında son bir yıl içerisindeki doğmuş olan işçilik alacakları öncelikli olacak. Peki soru bir şu. E bu işletmelerde bir yıldan önce çalışmış ve hakkını alamayan işçiler de yok muydu? Vardı.
Çok vardı. Bu alan zaten
Onlar, onlar öncelikli değil maalesef. Şimdi işçiler ne yapabilir? İşçiler işveren tarafından iş akitleri eylemli olarak feshedildiğinden dolayı alacaklarıyla ilgili takip yapabilir. Alacaklarını konkordato komiserine bildirir, kayıt altına aldırır. Bu süre özellikle şimdiden de yapabilirler ama özellikle başlayacağı bir süre var. Oraya dikkat edecekler. Kesin mühlete geçilecek bir dönem olacak. Şimdi bu üç aylık geçici mühlet var. Mahkeme bakabilir, durumu değerlendirir, der ki ya size bir iki ay daha geçici mühlet verdim. Etti mi beş ay. Sonra oturur, değerlendirir ve bu şirket konkordatoyla yürüyebilir dediği zaman da on iki aylık bir kesin süre verecek. on iki ay içerisinde konkordatonun işlemleri yürüyemiyorsa artı bir altı ay daha verecek. Etti mi size toplam yirmi üç ay. Kesin mühlet süresine geçildikten sonra komiser bir ilanda bulunacak. Diyecek ki alacaklılar gelin, alacaklarınızı kaydedin. on beş gün içerisinde o sürede alacaklarını kaydetmeliler. Ama şu anda da doğmuş olan hak ve alacaklarını kaydettirsinler. Bu önemlidir. Bunu hatırlatalım. Ama bir yeri özellikle belirtmek istiyorum. Konkordato nedir dediniz ve devam ediyorduk. Orada bir ayrıntıya dikkat edeceğiz. Deniliyor ki konkordatoda ikili yürüyor. Konkordato projesinin başarıya ulaşması için bir, alacaklıların ve ala, alacak miktarının yarısının oranı alınacak oylamada ya da alacaklıların dörtte biri alacağın üçte ikisi olacak. Bu hesaplama yapılırken alacaklılar toplantısında işçiler alınmıyor. İşçilerin alacakları kaydedilmiyor. Yani burada her şey, bankaların alacakları, üçüncü kişilerin alacakları buralara kaydedilebiliyor ama işçilerin alacakları ise burada hesaplamaya katılmıyor. Yani bu da işçilerin aleyhine bir yorum. O, o zaman şunu söylememiz gerekiyor Zeliş Hanım. Yani bunu burada haklı olarak da belirtmek lazım. Bir şirketi yöneten, işletmeyi sevk ve idare ederken, yönetirken işçilere danışmıyor. Yeni yerler açarken, büyürken, yatırımlar yaparken hiçbir işçiye danışmıyor. Ama gün geliyor, artık bir krize girdim dediği zaman da nimetleri paylaşmayan işveren diyor ki külfetleri paylaşacağız diyor.
bu resmen borcu paylaşmak olmuyor mu?
Şimdi borcu paylaşmaktan daha kötü bir şey. Şimdi niye borcu paylaşmaktan daha kötü? O ya da herhangi bir şirket diyelim, bunu yapan, iş gıdanın özelinin dışına çıkalım. Bir başvuru yapmadan önce zaten planlamasını yapıyor. Hazırlığını yapıyor. Süreci o yönetiyor. İşçi konkordato başvurusu yapılana kadar ya da bu ilan edilene kadar bundan bir haber yaşıyor.
Yani işveren diyor mu ki ben iki ay sonra konkordato ilan edeceğim işçi kardeş, sen de hazırlığını yap, şöyle bir şey yapalım diye bir şey diyor mu? Demiyor. Ama kendisi biliyor bunu. Bildiği zaman da o zaman şunu sormak lazım. Demek ki işçilerin de iş yerlerinde, işletmelerde denetim hakkı olması gerekiyor. Oralarda. Yani ne oluyor, ne bitiyor bunları sorgulaması gerekiyor. Bu da yasal düzenlemeler gerektiriyor.
Ha, şöyle soralım. Şimdi evet, hem yasal düzenlemeler gerekiyor hem de evet tabii hukukçusunuz ama şimdi bu kadar da her şeyi açık ortaya koyunca dolayısıyla şu, şu, şu soru geliyor aklımıza. Sadece işçiler açısından sadece hukuki bir mücadele yeterli mi?
Maalesef değil. İşte bu sorunun da cevabı bu. İş hukuku denilen alan en dinamik alanlardan biri. Sürekli değişikliklerin olduğu bir alan ve sınıf mücadelesinin kendisini hissettirdiği bir alan. İşçi sınıfı ve emekçilerin mücadelesi bir yükseliş içerisinde geçtiği zaman kullandığı haklar daha farklı ya da yargıda durumların işçi lehine yorumlanma olasılığı daha yüksek ama sınıf hareketinin, işçi hareketinin yükselmediği, geri kaldığı koşullarda ise yasalar tamamen aslında kapitalistler lehine, işverenler lehine kullanılıyor. Şimdi o zaman şunu yapabilmek lazım. Bir, bu olay özünde de dediğimiz zaman da bunun başarıya ulaşmasının yolu öncelikle altı yedi bin kişiden bahsediyoruz. Bunu aşkın deniliyor. Bunu en az dört kişiyle çarptık mı otuz bin kişilik bir aile, yapı ve etrafı da dediğimiz zaman da bu mücadeleyi birleşik bir şekilde yürütebilmeleri lazım.
Evet.
Ama şimdi bugün biz burada fast food zincirinden bir işçi grubunu konuşuyoruz. Ama bizi izleyen arkadaşlarımız aslında şunu da anlasın. Bu yarın bir metal işçisinin de sorunu, bir tekstil işçisinin de sorunu. Yani burada anlatılan aslında onların da yarın karşılaşabileceği sorunlar. O zaman demek ki sadece lokal lokal, yerel yerel değil, genel bir şekilde bir sınıf hareketi, sınıf mücadelesini yürütebilmek lazım. Bu anlamıyla da işçilerin ağırlıklı şu anda en önemli talepleri bir nedir? Güvenceli iş, barajsız sendika artı
Yasaksız grev.
yasaksız grev talebi. Yani bunun ne kadar yaşamsal olduğu ortada şu anda. Ee, şunu da söyleyeyim. Bu noktada İstanbul Barosu, benim de mensup olduğum barom da bir adım atmış. İstanbul Barosu'nun İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku Komisyonu işçilerin hem bu ücret garanti fonundan Ocak ayı ücretlerine ulaşabilmesi, ayrıca işsizlik sigortası hakları ve S G K çıkışları noktasında konkordato komiserleriyle görüşme yapacak. Ayrıca İşkur yetkilileriyle de görüşme yapacak. Bu görüşmenin Perşembe günü olacağı bilgisi ulaştı bana. Ee, buradan da belki işçiler lehine bir çözüm olursa iyi bir haber almış oluruz.
Evet, doğrudan baronun da dahil olması olumlu bir gelişme. Ee, peki Osman Bey, çok teşekkürler, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.